Yıl 1974. Akdeniz'in ortasında küçük bir ada ama büyük bir kriz. 15 Temmuz'da Yunanistan'daki askeri junta Kıbrıs'ta darbe yaptı. Hedef, adayı Yunanistan'a bağlamak, yani Enosis. Kıbrıslı Türkler için bu varoluş meselesine dönüştü. Türkiye, garantör devlet olarak müdahaleye karar verdi. 20 Temmuz 1974 sabahı Cenevre görüşmelerinin sonuçsuz kalmasının ardından Başbakan Bülent Ecevit tarafından Ayşe Tatile Çıksın parolası komuta merkezine iletildi. 20 Temmuz sabahı saat 6.05'te Türk Silahlı Kuvvetleri harekete geçti. Harekatın adı Atilla Operasyonu, halk arasındaki adıyla KıbrısBarış Harekâtı. Türk Hava Kuvvetleri Lefkoşa ve Girne çevresine hava indirme yaptı. Donanma birlikleri de Pentemili plajına çıkarma yaptı. Savaşın ilk saatlerinde Girne'de köprübaşı kuruldu. Lefkoşa'ya doğru koridor açıldı. Amaç Kıbrıslı Türk yerleşimlerini birbirine bağlamak ve güvenliği sağlamak. 22 Temmuz'da BM'nin 353 nolu kararıyla ateşkes ilan edildi. Taraflar Cenevre'de bir araya geldi. Türkiye iki toplumun eşitliği ve güvenli bölge istedi. Fakat Rum tarafı adanın tek yönetimi üzerinde ısrarcıydı. Müzakereler sonuçsuz kalınca 14 Ağustos sabahı Türk ordusu yeniden harekete geçti. Kod adı Atilla II. Operasyonu. Amaç kuzeyde Türklerin güvenliğini garanti altına almak ve yeni saldırıları önlemekti. 48 saat süren harekat sonunda Türk kuvvetleri Mağusa, Lefke ve Güzelyurt'u kontrol altına aldı. Operasyonun ardından adanın yaklaşık üçte biri Türk kontrolüne geçti. Lefkoşa'dan geçen Yeşil Hat iki bölgeyi birbirinden ayırdı. On binlerce insan yer değiştirdi. 1975'te Viyana Nüfus Anlaşması ile karşılıklı geçişler düzenlendi. Aynı yıl Kıbrıs Türk Federe Devleti kuruldu. 1983'te ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edildi. Birleşmiş Milletler bu ilanı tanımadı. Ancak Kıbrıs Türk halkı için bu kendi kaderini tayin etmenin sembolüydü. KıbrısBarış Harekâtı, Türkiye için sadece askeri bir müdahale değil, bir halkın varoluş mücadelesiydi. Bugün adada hala barış, o harekatın bıraktığı izlerle korunuyor. Bu tarz bilgiler için lütfen abone olmayı unutmayın.